Hoş geldin Gürbüz.
Hoş geldin Gürbüz.
Hoş bulduk Mülkiye Hanım.
Evet, Mülkiye ben, eşim Muhammed ve kuzenim
Memnun oldum.
Ayşe.
Ayşegül.
Merhaba Ayşegül, merhaba Muhammed. Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Bomba gibi.
Bomba gibi.
Zaten bomba gibi görünüyorsunuz.
Evet, öyleyiz.
Evet öyle.
Hemen arkanda da mutfağın görünüyor.
Evet.
Evet, benim mutfağım, Mülkiye'nin mutfağı.
Mutfaktan sonra salonda sohbete devam edelim mi?
Evet,
Olur.
Tabii ki, buyurun.
göreceksiniz zaten.
Hadi o zaman salona geçelim.
Merhabalar, ben Mülkiye Bahşi. yirmi yedi yaşındayım. Evliyim, bir senelik evliyim, daha yeni. Güzellik uzmanıyım aslen. Normalde lojistik mezunuyum. Satış pazarlama uzmanlığı yaptım. Şu anda güzellik uzmanlığı olarak çalışıyorum. Ben yemek yapmayı küçüklüğümden beri çok seviyorum. Çocukluğumdan beri hep ben yaparım. Bekarken de evde hep ben yapardım. Akşamları falan. Herkes yemeklerimi çok beğeniyor. Kaynanam, <laughs> görümcem, eltim. Hepsi çok beğenir. Yemeğe bana gelirler hep. Eşim de çok beğeniyor. O şekilde yemek yapmayı çok seviyorum. Yemekten de çok zevk alıyorum. Sakatat pek yapmam. Ee, yani yapamam. <laughs> Ee, ama tavuk yemeklerini çok severim. Çeşitli e, tarzlarda denemeler yaparım. Hatta e, yemek yemek için çok geziyorum ben. Bütün Doğu Anadolu'yu gezdim. E, yedim, içtim, geldim. Farklı lezzetler denedim. Evde de denedim, yaptım hepsini. Ben bir hafta boyunca yemeklerde lezzet arayacağım. Yani el açması falan benim için çok önemli değil. Tabii ki çok kolaya kaçılmadığı sürece. Ama lezzete çok önem veririm. Sunuma bir de görselliğe. Yemeklerin birbirine karışmasını falan sevmiyorum. Ee, hani tadı alamadığım için. Bugün e, sebze ve dana e, yapacağım. Yani hem sebze olacak menümde hem de dana olacak. Yani insanlar e, vitamine, proteine doyacak. <laughs> Bence bugün benim evim çok eğlenceli olacak. Yani çok da e, hızlı olacağım, yetiştireceğimi düşünüyorum. Göreceğiz.
Muhammed kaç yıl oldu evleneli?
Henüz yıl olmadı.
Yıl olmadı mı?
Evet, olmadı.
Yeni.
Yeni evliyiz.
Sen daha çiçeği burnunda gelinsin.
Evet.
Daha yeni gelinim cicim aylarımız. <laughs>
<laughs>
Nasıl gidiyor evlilik?
Süper. Bilseydim daha önce evlenirdim. <laughs>
Çok güzel gidiyor. Ben de biraz daha erken evlenmek isterdim. Erken anne olmak isterdim açıkçası.
Yoksa evlenme teklifini geç mi yaptı?
Evet, yapmadı bile.
Evet.
Ne yapmadı mı?
Pandemiden dolayı.
Çok bekledik birlikte, çok
<laughs>
Yapmadı.
bekledik.
Pandemiden dolayı.
Muhammed bari sen yapma.
Yok gerçekten.
Peki neden?
Pandemi girmeseydi iki yıl daha önce evlenecektik. <laughs>
Aa, evet ya. Hep bir şeyler oldu, oldu, oldu.
Evet.
Olmadı yani evlilik teklifi.
Ama daha evlilik teklifi bile yapmamışsın.
Direkt evlendim, daha teklife ne gerek?
Sonra yaptı ya. Kapadokya'da balona bindik.
Evlendikten sonra balayında yaptı Deme sakın.
Yok.
Yok.
Yok, öncesinde. Yani şöyle fotoğraf çekimine gitmiştik düğün için. Ee, o, o zaman yaptı.
Mülkiye, sen anlatırken kuzenin daldı gitti. Ayşegül, sen evli değil misin?
Değilim, bekarım. Besbekarım çok şükür.
Yoksa evde mi kaldın?
Yani biraz öyle oldu ama memnunum.
Memnun musun?
Memnunum.
Mülkiye gerçekten memnun mu?
Ayşegül evlilik kadını değil aslında.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil.
Ama ben de evlenmesini, mutlu olmasını isterim yani. Çünkü evlilik güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Ben çok o tarafta değilim ama tabii hayırlısı.
Bekarlık sultanlık mı?
Kesinlikle.
Peki Mülkiye bugün başarabilecek mi?
Kesinlikle yapacak, kesinlikle. Hatta diğer yarışmacılara bol şans diliyorum çünkü kuzenim varken bayağı ihtiyaçları olacak.
Şimdi menüyü çok daha fazla merak etmeye başladım. Mülkiye, bugün neler yapacaksın?
Ezogelin çorbası yapacağım başta. Ee, sonrasında enginar yapacağım. Enginar şelalesi. Renkli bir sebze, vitamin, protein.
Enginar şelalesi mi? Enginardan şelale olur mu?
Şelale yani renkli, böyle havuçlar dökülecek, bezelyeler dökülecek, patatesler dökülecek. <laughs>
Kulağa çok güzel geliyor. Peki arkasından?
Arkasından e, ana yemekten önce bir salata, ana yemekle birlikte salata sunacağım. Yeşil mercimekli salata. Ana yemek de e, dananın son uykusu. Patlıcanla e, yatacak son uykusu olarak. E, Calf Last e, Sleep.
Pardon?
Calf Last Sleep. Dananın son uykusu. Buzağının son uykusu.
Calf's Last Sleep.
<laughs> Dananın son uykusu. E, öyle bir farklılık katmak istedim açıkçası.
İsmi neden İngilizce?
Diğerleri Türkçe.
Farklı olmayı seviyor mu?
Evet.
Her konuda.
Zaten farklı da bir kadın.
Çok havalıdır, çok havalı ve e, genelde hem yemek anlamında hem de güzellik anlamında çok iddialıdır ve çok kıskanılır kuzenim.
Yani hem güzelleşiyorum hem güzelleştiriyorum.
Hem çok güzel yemek yapıyor hem de çok güzel, çok lezzetli yemekler yapıyor.
Dananın son uykusundan sonra ne var?
Dananın son uykusundan sonra benim kendi tatlım var. Mülkiye'nin spesiyeli. Güzel böyle e, karamelli bir muhallebi süsleyeceğim falan. Hafif bir tatlı danadan sonra.
Yemeklerimiz bitti mi?
Bitti.
Yemeklerini çok merak ediyorum. Umarım yarışmacılar da hakkını verir.
Vereceklerini düşünüyorum çünkü çok güzel olacak.
Artık alışverişe çıkalım mı?
Evet.
Hadi o zaman hemen markete.
Bu menü hayal ürünü yapılmış bir menü. Gerçek değil. Gerçek olan tek şey orada çorba. Yani bakıldığı zaman aslında bir çorba var, bir salata var, bir et yemeği var. Hani <laughs> bir menü ama davet yemeği değil bana göre.
Karşımıza beş çeşit yemekle çıkıyor. Uğraştırıcı bir ürün yok ve e, içerisinde ne olduğunu da bilmediğimiz için biraz e, zayıf, sade e, ve e, uğraştırıcı gelmedi bana.
Menü çok basit. Yani arkadaşım hiç zorlamak istememiş. Muhtemelen genç bir arkadaşım diye düşünüyorum. Ailesine yemek yapar gibi düşünmüş. Bir davet sofrası için uygun değil. Yani bu hemen hemen he- hepimizin evinde her gün pişen yemekler. Ki isimler vermiş. Muhtemelen yorum yapmamızı, eleştirmemizi istemiyor. Kendini bu şekilde savunacak masada. Ama bence daha kötü risk almış.
Çünkü ben neye göre değerlendireceğim, neye göre puan vereceğim? Onun Mülkiye'nin spesiyeli belki onun için çok güzeldir ama bana göre bir anlamı yok şu an için.
Menü çok basit, çok kolay bir menü. Yani iki buçuk saat değil, bunu bir buçuk saatte çıkartabileceği bir menü. Sadece şu ana yemek biraz meraklandırdı beni. Çok merak ediyorum nasıl pişirecek eti.
Mülkiye, hazır mısın?
Evet, hadi gidelim kasaba ilk önce. Etlerimizi alalım.
İnanmıyorum Mülkiye, ne kadar şık olmuşsun.
Ya teşekkür ederim. Sade ama sade şık.
Püsküller de çok güzelmiş.
Ya çok hoşuma gidiyor bunlar.
Yoksa moda mı?
Moda tabii ki de her zaman.
Market yakın mı?
<laughs> Market yukarıda, hemen koşacağım.
Hadi koşalım, hem spor yapmış oluruz.
Ya yorulacağım ama ne yapayım, enerjik bir kadınım, yapacak bir şey yok.
Koş Mülkiye, koş!
Gürbüz kasabım hemen burada. Gidelim etlerimizi alalım. Merhaba Suat abi, nasılsın?
Merhaba, sağ ol. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim.
İyiyim. İyiyim.
Acelem var. Biftek istiyorum senden.
Aceleniz. Tamam.
Söylemiştim zaten.
Suat Ustam, biz etçiye mi geldik, sucukçuya mı? Sucuklar çok güzel görünüyor.
Aynı kendi imalatımız, kendimiz yapıyoruz.
Gerçekten mi?
Evet, istersen tadına bakmak isterseniz tadın.
Tabii ki tadına bakmak isterim. Mülkiye, sen sucuk sever misin?
Severim kahvaltılarda, güzel olur. Teşekkür ederim.
Bak bakalım tadı nasılmış.
Hmm, efsane.
Ver Suat Ustam, ver. Bu arada biz buraya yarışma için geldik.
Biftek alacağım.
Tamam, ne kadar lazım efendim bifteğimiz?
E, altı kişilik yapalım. E, ne kadar edi, yani yarım kilo mu bir kilo mu bilmiyorum.
Bir keselim dilimler.
Keselim, ben size söyleyeyim.
Eda bunlar nasıl olsun efendim? Şöyle iyi mi?
Mülkiye, ne kadar et alacağını bilmiyor musun?
Altı kişilik istiyorsunuz.
Altı kişilik.
Altı dilim keseyim mi ben size?
Daha fazla keselim.
Suat Ustam, yapacağımız yemeğin adı Calf Last Sleep. Yani dananın son uykusu. Böyle bir yemek duydun mu?
Yok.
Ben de ilk defa duyuyorum. Yarışmacımız ana yemeği Calf Last Sleep için dana biftek kestiriyor. Bifteklerini alan yarışmacımız ödemesini yapıyor.
Teşekkür ederim.
Hadi Mülkiye, hemen markete.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bütçesini etten dolayı aşabilir çünkü altı kişiye yemek yapacak. Sadece etten dolayı aşabilir. Diğerleri hiçbir şekilde bütçeye yansımaz ve markette de zorlanmaz. Her şeyi bulabilir.
Hemen arabamızı alalım. Zamanımız kısıtlı. Çabucak alışverişe başlayalım.
Koş Mülkiye, koş.
Evet, ilk önce sebzelerimizi alalım.
Sebzeler nerede?
Sebzelerimizi alalım. Burada zaten direkt.
Mülkiye, nasıl yarışmacılar gelecek merak ediyor musun?
Vallahi çok merak ediyorum nasıl gelecekler gerçekten.
Birbirinden iddialı yarışmacılar geliyor.
Gerçekten hiçbir...
Üç tane havuç yeter mi?
Havuç yeter mi? Bakalım biraz daha alayım ya. Patlamayalım sonra.
Alışverişe manav reyonundan başlayan yarışmacımız sebzelerini seçiyor.
Tamamdır. Bakalım bir şeyimiz kaldı mı?
Sarımsak alacak mısın?
Sarımsak alacağım. Evet, iyi hatırlattın.
Ben de olmasam ne yapacaksın?
Market alışverişinde de çok uğraşacağını düşünmüyorum. Yani zaten alacağı üç beş parça şey, hele sebze namına hiçbir şey yok neredeyse. Muhtemelen bir on on beş dakikada dolaşır, sonra Gürbüz'le sohbet eder falan, markettekilerle sohbet eder. Rahat rahat alışverişini yapar, hiçbir şeye eksik alacağını zannetmiyorum. Ki bu masa, bu menüyü de yetiştiremezse hakikaten komik duruma düşer.
Eyvah! Araba gidiyor. Koş!
Nereye gidiyor arabam? Nereye götürüyorlar? Aa, dur şuradan onları alayım, şekerleri alayım.
Unla ne yapacaksın?
Ya tatlı yapacağım ya.
Bak burada işte.
Gördüm de orada da sanki gördüm. Küçüğünü alacağım dedim. Büyüğü ziyan olmasın.
Daha küçükleri de var.
Hindistan cevizi sumak alabilirim. Nerede?
Sumağı nerede kullanacaksın?
Yemeklere güzel ekşilik katıyor.
Mülkiye sen nereliydin?
Ben Kırşehirliyim. İsat da alabilirim bakayım.
Baharatları da seçen yarışmacımız alışverişe devam ediyor.
Zeytinyağı alalım.
Mülkiye ya yetiştiremezsek?
Tuz, tuz, tuz.
Eyvah! Tuz nerede? Yardım iste çabuk! Eyvah! Araban gidiyor.
Arabam bir yerinde durmuyor ya. Tamam, tuzu da aldık.
Peki şeker?
Şeker almadım.
Son iki dakika Mülkiye koş!
Saçmalamayın, daha bir sürü şey var. Şeker alacağım.
Çabuk ol Mülkiye, zamanın azalıyor.
Pirinç, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, bulgur, salça, su. Heh.
Bu menü çok basit bir menü. Yani bir el açması olabilirdi, uğraştırabilecek bir şey olabilirdi. En azından bir tane kendi böyle uğraşacağı bir şey olmalıydı. Çok basit bir menüyle benim karşıma gelemez çünkü ben o kadar uğraşacağım. İki buçuk saat boyunca bir şeyler yapmaya çalışacağım, ter dökeceğim ama kendisi rahat rahat yayıla yayıla yarım saatte, bir saatte bu yemeği çıkartacaksa benim rakibim olamaz.
Son bir dakika kasadan geçirmen lazım.
Ya Gürbüz var ya, hep beni lafa tutuyorsun, ondan oluyor.
Alışverişi tamamlayan yarışmacımız aldığı ürünleri kasadan geçiriyor.
Ne kadardı?
Altı yüz lira seksen beş kuruş.
Bakalım, sanki yetmedi mi ya? Üstünü ben ödeyeceğim. Bir bakın sayın burayı. Sanki beş yüz lira vardı orada.
Ödemesini de yapan yarışmacımız için artık eve dönme zamanı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.